Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Balondan birçok çalışmalar yapıldı ama sosis balondan bir ilk çalışma şu gördüğünüz şişirme aparatıyla şişirilmiş bir sosis balon. Orijinal fikirlerim var. Şimdi hemen hazırsanız başlayalım. Önce istediğiniz boyda sosis balonu şişiriyorsunuz. Fazlasını kesip attım ve hazırladım. Şurada da ince şeritler halinde kestiğim tül parçaları var ve kek kıvamında da Kalekim 1051 seramik yapıştırıcı hazırladım. Buna şeritleri şu şekliyle iyice buluyorum. Şöyle fazlasını elimle sıvayarak şöyle dolayarak balonumuza şeklini veriyorum. İster nasıl kolayınıza giderse şu şekilde elinizde sıvayarak da, evet, şöyle de yapılabilir. Bakın, daha sonra biraz elime harcalarak şöyle sıvayarak çok kolay sürüm yapıp şeklini oluşturuyorum. İster içine batırın. Çok sulu yapmıyorum. Bakın akmıyor yani şöyle. Nasıl kolayınıza giderse. Hemen bitiminden kaydıra kaydıra gidiyorum. Elimle şöyle gerekli düzeltmeleri yapıyorum. Orijinal Fikirler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir gün beklemesini istiyorum, kurumasını istiyorum. Bunu poşete saracağım. Şimdi böyle yuvarlak bir kabın içerisinde daha böyle görüyorsunuz, şöyle sucuk şeklinde istemiyorsanız benim gibi böyle yuvarlak bir kabın içerisine yerleştirip ortasını da, evet, şu oldu. Poşet geçiriyorum. Bu poşetlerden çok kolay çıkıyor çünkü bizi uğraştırmıyor. Şöyle içerisinde yuvarlak bir görüntü versin diye Şöyle tamamen sosisimizi iç kısmına yerleştirip şunu da ağırlık olması adına biraz daha ağırlık koyacağım. Şöyle bastırdım. Evet, bu bir gün bekleyecek. Kuruma süresini takip edeceğim. Kaldıracağım. Arkadaşlar, bu bir gün değil 2 gün beklettim ben bunu. Bakalım. Şunu şöyle ağırlığı komple alacağım. Bakalım bizi nasıl bir sürpriz bekliyor. Şu daire versin diye koymuş olduğum kap. Bu da benim sosis balonum. Tam istediğim gibi görüyorsunuz, yuvarlak güzel bir görüntüye kavuştu. Evet arkadaşlar, çalışmamızın en keyifli, en meraklı, heyecanlı anına geliyoruz. Önce yuvarlak kısmı tamam. Bu işlemde sorun yok. Umarım. Zaten bundan çok bir sağlamlık da beklemiyorum. Fakat tülle yaptığım için aslında sağlam da olması gerekiyor. Bakın ne kadar çökmeye hazır. 2 gün bekledi arkadaşlar. 2 gün boyunca hiç dokunmadım. Bakın bu şekilde, bu teknikle kapı süsü yapabilirsiniz. Çok ucuza mal edersiniz. Maliyeti düşürüp karınızı artırabilirsiniz. Biraz uğraştırıyor fakat köpükten almaya kalksanız bir tane kapı süsü şu anda ne kadar bilmiyorum ama inanın satış fiyatına eklediğiniz zaman oldukça maliyeti yükseltiyor. Şunun güzelliğine bakın. Şimdi bu haliyle bitti mi? Bitmedi. Bunu ne yapacağız? Bir vazoya dönüştürmek istiyorum. Öncelikle böyle tüllerim var. Kendinden desenli tül parçaları. Bunları şöyle yaprak gibi, köşeli değil de şu şekilde keseceğim. Kullanmak üzere. Diğerlerini de şu boylarda kestim. Tek tek sıvayabilirsiniz. Zevkinize göre ben tülle çalışacağım arkadaşlar. Devam edeceğim tüle.
Keşke poşet giydirseymişim. Zamanla yumuşayacak. Bunu daha ileriki aşamalarda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Siz bu aşamada standınıza bir poşet giydirin, kartondan ise veya bir peynir kabından da yapabilirsiniz.
Şöyle çalışmak için bir stand oluşturdum.
Kenarlarına destek yaptım ki alttaki kağıt yumuşadığı için sağa sola yalpalamaya başlamıştı. Her an düşüp dağılabilirdi. Önden ve arkadan destekledim. Aradan 2 gün geçti. Kurumuş görünüyor. Şimdi açıp doku çalışmalarını tekrar yakından bir görelim. Vazomuzun ağzını uzatmak için şöyle bir kapak kullanıyorum. Dışına poşet geçirdiğim için de çok kolay çıkıyor. En ufak bir sarsıntı yaşatmadan çıkartabiliyorum. Şimdi burayı nasıl uzatacağım? Bir sıra daha yaprak koyacağım. Şimdi ben bu yaprakları tekrar devamı şeklinde biraz daha kalın sürerek sağlamlaştırmak istiyorum. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaba su koydum ve bunu hem yıkayacağım hem de şu ayrılmayan kabuklarını sürterek sünger yardımıyla uç kısımlarını temizleyeceğim. Önce bir ıslatalım şöyle. Şöyle sürttüğümüz zaman o kuruyan yaprak kabukları kendiliğinden çıkacaklar. Tabanını sabitlemek için Reality'nin hızlı donan hobi harcından döktüm arkadaşlar. Bir iki tane hoşuma gitmeyen yerleri de tekrardan yaprak ve harç yaparak düzenleyip elden geçirdim. Artık bir gün daha kurumaya bırakacağım. Arkadaşlar bu bir gün bekledi. Tamamen betonlaşması sürecini bekledim. Herhangi bir sorunla karşılaşmamak için. Şimdi kalıbından çıkartacağım.